Kanın kaynıyor biliyorum. İyi niyetlisin, heyecanlısın. Bunlardan hiç şüphem yok. Anlıyorum da seni, anlamıyorum sanma. Ama hayat öyle değil. Bir yanlış hareketine bakar. Bir an gelir, hırsın yanlış fitili ateşler, öyle kalırsın. Senin mesleğin, sonra benimki. Biz zor işler yapıyoruz Yusuf. Bazen dengeyi bulmak zor oluyor biliyorum.
Haklısın abi.
Mesleğinle özel hayatını, duygularını birbirine karıştırmayacaksın. Evet, kolay değil, bunu da biliyorum. Yani ben de neredeyse meslekten ihraç edilecektim.
Niye? Ne oldu ki?
Acı bir hadise. Neyse, başka zaman anlatırım.
Buyurun başkomiserim.
Güneş, gel, gel. Ee, biz Yusuf'la konuştuk, anlaştık. Bundan sonra taraflar olarak daha açık davranacağız birbirimize. Yani sonuçta hepimiz bu davanın en doğru şekilde çözülmesini istiyoruz.
Öyle tabii.
O yüzden sen bundan sonra Yusuf'la ortak hareket edeceksin.
Anlamadım. Ben niye onunla beraber hareket ediyorum?
Çünkü senin görevin benim emirlerimi yerine getirmek. Öyle değil mi?
Evet tabii öyle de...
Ama ben sana bir seçim şansı daha tanıyacağım. Çünkü ben hakkaniyetli bir insanım.
Evet öylesiniz. O yüzden de ben ikinci seçenek neyse onu tercih edeceğim.
Hay hay. O zaman direkt devre için görev dağılımı yapan birime gidebilirsin.
Anladım başkomiserim. Ben Yusuf Bey'le çalışmaktan büyük mutluluk duyacağım.
Ben de.
Ben de öyle düşünmüştüm. O zaman ilk işiniz Nazan Güngör'ün sorgusu.
Tamamdır İbrahim abi.
Tamam, döndüğünüzde bana rapor verirsiniz.
Tamam başkomiserim.
Hadi bakalım.
Kayınvalidene gidiyoruz yani.
Güneş.
Görüşürüz abi. Bak ben soruları hazırladım. İşin çok kolay olacak, merak etme.
Ya.
Demek hazırladın. Süpersin. Ne soruyormuşum?
Şimdi öncelikle Sadri Bey'le ilişkileri nasıldı? Yani özellikle bu son dönemde. Mesela Nazan Hanım'ın şirket içinde bulunduğu durumdan haberi var mıydı? Şirketle ilgili bilgiye sahip miydi?
Başka?
Sadri Bey'in ölümünden önce Nazan Hanım'ın dikkatini çeken herhangi bir değişiklik var mıydı? Yani günlük rutininde ne bileyim şüphesini çekecek bir şey, yeni bir çalışan. En ufak bir farklılık.
Bak ben bunu hiç akıl edememişim.
Neyse, gelelim esas meseleye. Meral ablanın ifadesine göre Sadri Bey ölmeden önceki gece ona para teklif etmiş. Ne demek bu? Adam öldürülmeden önceki bir gün boyunca bu fikirle yaşamış. Yani Nazan Hanım hiçbir şey fark etmemiş mi? O sırada ilgisi neredeymiş? Ona vicdan azabını verip sonra Çetin'i soracağız.
Ya sen kendini ne sanıyorsun?
Ne oldu be?
Polis olan benim ben. Sorgu benim işim. Soruyu ben hazırlarım, ben sorarım, cevapları da ben alırım. Senin hiçbir hükmün yok. Gelmiş bana iş öğretiyorsun.
Bak sen yine asabileştin. İbrahim abinin dediklerini unuttun galiba.
Bana bak. Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yok, tehdit etmiyorum. Olacakları söylüyorum. Sonuçta her şey benim iki dudağımın arasında ya. Hani ya ben ya devriye.
Patlatacağım ben senin o dudağını. İn arabadan.
Ne?
İn.
Bak hala vazgeçebilirsin.
Oğlum bela mısın? İnsene aşağı.
Sen bilirsin.
Tamam bin hadi.
Bilmeyeceğim.
Nereye gidiyorsun ki?
İbrahim abiye senin nasıl bir insan olduğunu anlatacağım.
Saçmalama.
Bilmeyeceğim.
Ya bin şu arabaya. Bin, delirtme beni.
Bilmeyeceğim.
Delirtme beni, bin şu arabaya.
Tatlı dil yılanın dilinden çıkarır biliyorsun değil mi?
<sighs> Ya sabır. Lütfen benimle arabaya biner misin?
Soracak mısın sorularımı?
Soracağım. Allah'ın belası soracağım, tamam.
İyi.
Ne yapıyorsun?
Ben kullanıyorum.
Ya saçmalama, geç. Hey! Hey! Nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya kişisel algı ama hani ne hissettiğimi anla istediğim empati.
Şaka mı abi? Çok mu komik? Bak, bak deniyorum. Gerçekten deniyorum sana katlanmayı ama sen en normal adamı bile manyak edersin. Ben zaten hiç normal sayılmam.
Hadi bin bin hadi. Ya bin.
Hoş geldin patron. Saçlar falan bir havan değişmiş. Damat gibi olmuşsun ya.
O da olacak inşallah, o da olacak.
Hayırdır?
Hayır, hayır, hayır. Öğrenirsin yakında. Öğrenirsiniz, öğrenirsiniz. Hadi oğlum bana şöyle güzel, az şekerli, bol köpüklü bir Türk kahvesi yap. Hadi.
Hemen getireyim patron.
Hadi bakayım, hadi.
Emniyetle aramız muazzam maşallah. Şimdi Nazan Hanım'ın sorgusundayız. Onu bekliyorum.
İfade kopyasını mutlaka al.
Tamamdır. Görüşürüz.
Ölmeden önceki süreçte Sadri Bey'le ilişkiniz nasıldı?
Normal, yani her karı koca gibi. Sevgi ve saygı çerçevesinde.
Şirketin içinde bulunduğu durumdan haberiniz var mıydı?
İflas sürecinde mi?
Evet.
Benden ne istiyorsunuz? Neden buradayım anlayamadım.
Birkaç soru sormak istiyorum sadece. Aradan geçen yıllarda Sadri Güngör'le hiç görüşmediğinizi söylüyorsunuz.
Hiç. Yani sonuçta anlaşarak boşandığımız söylenemez.
Hastalığınız yüzünden değil mi?
Başlarda yoktu. Hatta durumun vahametini sonradan öğrendim. Yani kocamın ölümünden bir iki gün önce. Sadri böyle şeyleri saklamayı çok iyi becerirdi.
Yani sakladığı bir şeyler olduğunu mu ima ediyorsunuz?
Yok, yani kötü şeyleri saklardı anlamında dedim. Böyle şeyleri bizimle pek paylaşmazdı.
Eski hastalığım diyelim.
Evet. Anlıyorum tabii ama... Belgelerde çocuğunuzu düşürdüğünüz yazıyor. Yani biraz ağır bir vaka olarak değerlendirilmişsiniz. Hatta bunun için yargılanmış ve hastaneye yatırılmışsınız.
Doğru. Karanlık bir dönemdi benim için.
Peki son zamanlarda Sadri Bey'in rutininde bir değişiklik fark ettiniz mi? Yo. Yani işkolikti benim kocam. Genelde şirkette olurdu. Özellikle son yıllarda çok yoğun çalışıyordu.
Nazan Hanım, bir tanığın ifadesine göre eşiniz kendini öldürtmek istemiş.
Evet, biliyorum.
Boşanmanın ardından uzun bir tedavi süreci geçirdim. Sonra yeniden evlendim. Hayat bana ikinci bir şans verdi. Gayet mutlu bir evliliğim ve harika bir oğlum var. Ve son derece sağlıklıyım.
Evet. Peki kocanız Zafer Bey, Sadri Güngör'le sizin haberiniz olmadan görüşmüş olabilir mi? Yani aralarında bir husumet olma ihtimali.
Asla. Zafer son derece medeni, akıllı ve sevgi dolu bir insandır. Sadri bizim aramızda asla bir mesele olmadı.
Ve bu tanıkla görüştükten tam bir gün sonra öldürüldü eşiniz.
Anlamıyorum. Siz neden buradasınız? Neden bana bu acıları yeniden yaşatıyorsunuz?
Bu arada kocanızdaki bu dramatik değişimin farkına varmadınız mı? Bu sizce de biraz garip değil mi?
Hanımefendi, siz beni neyle itham ediyorsunuz?
Hiçbir şey. Sadece prosedür.
Artık beni görmeye polis korumasında mı geliyorsun?
Yok ya, o komiser yardımcısı.
Ne oluyor? Davayla ilgili yeni bir şey mi var?
Önemli bir şey değil. Nazan Hanım'ın sorgusu var da içeride, annenin.
Nasıl yani? Yusuf, ben seni kaç kere aradım. Neden hiçbir şey söylemedin?
Yağmur bak, ben de seninle bu meseleyi konuşmak istiyordum aslında.
Neyi?
Benim seninle davayla ilgili konuşmam, bu süreçte sana bilgi vermem doğru değil.
Ne demek şimdi bu?
Ee, gelelim Çetin Bey'e. Çetin Bey'le ilişkiniz hangi seviyede?
Anlayamadım. Ne ilişkisi?
Yani tanışıklığınız. Ne zamandır tanışıyorsunuz? İyi anlaşır mısınız?
Yani işte kocamın ortağıydı Çetin. Hatta çocukluk arkadaşı. O yüzden bizi ailesi gibi görür.
Bu soruların nedeni ne? Sadri'nin katili hapiste değil mi?
Nazan Hanım, dava henüz kapanmadı. Bu süreçte soruşturma kapsamlı şekilde devam ediyor.
Ben bildiğim her şeyi söyledim. Lütfen şimdi gidin başkalarını sorgulayın. Kızımla ben yeterince acı çektik.
Pekala. O zaman gerekli olursa biz sizi tekrar arayacağız. İyi günler.
Yani bu yasal bir süreç ve sen yani maktulün kızısın.
Maktul.
Yani
Yusuf, senin maktul dediğin benim babam, farkındasın değil mi?
tamam özür dilerim, bir anda çıktı öyle ağzımdan. Özür dilerim.
Yusuf sen ne saçmalıyorsun? Delirdin mi sen? Kafana bir şey mi düştü senin?
Sen değil miydin ta havaalanına kadar gelip kalmamı isteyen? Bu işte birlikteyiz diyen.
Yağmur, ben senin hala yanındayım.
Ne yanımdasın ya? Her seferinde davayla ilgili yeni bilgilerle karşıma dikilen sen değil misin Yusuf? Şimdi karşıma geçmiş benim sana bilgi vermem doğru değil diyorsun.
Yağmur, dava ayrı, ilişkimiz ayrı biliyorsun.
Yok öyle bir şey.
Yağmur, sana diyorum ki sadece işle ilgili görüşebiliriz.
Bundan sonra biz asla görüşmeyeceğiz.
Yağmur.
Niye kızdı sana bu kadar?
Ne bileyim ya.
Yağmur, bugün beni sorgulamaya geldiler.
Anne polis gerek görmüş ki gelmiş. Ayrıca sen istemesen de dava devam ediyor.
Ne önemi var ki? Beni sorgulamaya gelmeleri sence de çok saçma değil mi?
Ne sordular peki?
Her şeyi, babanı, ilişkimizi, şirketi, Çetin'i.
Demek sonunda polis de Çetin'in farkına vardı.
Yağmur,
Bakalım bu işin sonu nerelere gidecek?
hiçbir şeyin bir yere gideceği falan yok. Hem babanın katili hapiste, cezasını çekiyor. O Yusuf denen çocuk. Yüreğimizin soğumasını istemiyor. Sürekli işleri bulandırıyor. Sen Çetin'i suçlayıp duracağına önce o çocuğu çıkar hayatından.
Merak etme. Çıktı zaten.
Ne oldu anlatsana. Şş, sana diyorum.
Demek Nazan en çok Çetin'in adını duyunca sarsıldı ha?
Sen beni duymuyor musun? Bırak şimdi Çetin'i Metin'i. Yağmur diyorum, niye bağırıyordu sana?
Su- Suna? İyi akşamlar.
Ay, ben de şimdi ocağı kapatmıştım.
Ha, ben sabah hani akşam uğrarım demiştim ya.
Aa, ben onu tamamen unuttum. Kusura bakma ne olur.
Ne yapalım, oturalım şöyle bir.
Tabii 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 otur. Seni dinliyorum Kazım abi.
Suna sen bana abi demesen mi artık ya?
Anlamadım niye?
Ya ben şimdi böyle şeyleri söylemeyi pek beceremem de aslında ama. Ya ben şimdiye kadar hiç evlenmedim biliyorsun. Yani gönlüme göre biri çıkmadı. Ama var şimdi gönlüme göre biri.
Gerçekten mi?
Ha.
Bizim mahalleden mi? Tanıyor muyuz? Kim?
Sen, sensin.
Ne?
Suna bak sensin ama yani ben...
Sen ne diyorsun Kazım abi? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Suna bak benim niyetim ciddi. Sen tamam dersen ben hemen evlenmek istiyorum.
Ne evlenmesi ya? Ne evlenmesi? Sen ne diyorsun Allah aşkına? Ayıp ya, ayıp ya.
Ya niye ayıp olsun ya? Niye ayıp olsun? Yani ikimiz de bekar insanlar. Suna ben seni ilk gördüğüm günden beri.
Sus, sus. Sakın konuşma, sus. Bak, ne sen buraya geldin ne de ben söylediklerini duydum, tamam mı? Seninle anlaşalım. Sen buraya hiç gelmedin. Konu kapandı, tamam mı? Hadi.
Ya Suna bak sen beni dinlemiyorsun ya.
Ne dinlemesi ya? Ne dinlemesi? Tabii ki dinlemiyorum seni. Ya sen bana bu gözle nasıl bakarsın? Ben sana yıllarca abi demedim mi? Ben seni abim bilmedim mi?
Ya bir düşün Suna ya. Ne olur bir düşün ya.
Ne düşüneceğim?
Ben
Lütfen gider misin artık şuradan?
pişman olacaksın Suna. Pişman olacaksın.
Ben mi pişman olacağım? Bana bak. Ben Neriman'ın hatırına susuyorum ama konuşursam çok kötü şeyler söyleyeceğim. Hadi defol git buradan.
Yok yok yok. Bak ben seni zorlamayacağım, hiç zorlamayacağım. Ama sen pişman olacaksın. Ve bir gün kendi